Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta. 13 Kasım ve 19 Kasım arası burçlarımızı neler bekliyor? Evet, gökyüzünde çok şey oluyor. Bir değişim, çok büyük değişim. Biliyorsunuz Eylül-Ekim ayı biraz fırtınalı geçti. Ne oldu? Savaşlar başladı, ekonomik krizler, dünya liderleri arasında çekişmeler devam ediyor. Çünkü artık bu yeni dönem 2023 senesinin son 3 ayını zaten biraz zorlu geçireceğimizi sene başından beri biliyorduk. Bu zorluluk biraz da 2024'e kadar devam edecek ama biz bakalım bu hafta özellikle çok ilginç şeyler olacak. Yeni ay Akrep Burcu'nda. Akrep yeni ayda yenilikler yenilik getirir. Yeni ayın önemi yeniliktir zaten. Ama Akrep'te de Mars var. Mars'la birlikte Güneş hareket ettiği için Marsyen bir yeni ay bu. Yeni ay yenilikleri, güzellikleri ortaya çıkarırken Mars bunlara çarpışabilir ve önlem alabilir, vermek isteyemeyebilir. Yani insanların kendi içindeki derinlikler ve karanlıklar ortaya çıkabilir. Ve bu karanlıklarda herkes kendi içinin dibinin çürüklüklerini, yapamadıklarını, yaptıklarını, enerji boşluklarını, kendiyle ilgili yanlışlıklarını, bütün bunları hepsini görecek. Tabii biraz sert bir yüzleşme olacak. Hani psikologlara ve psikiyatrlara gittiğiniz zaman veya psikiyatristlere ne oluyor? Sizi kendinizle yüzleştiriyor. Ve bu yüzleştiğiniz konular bazen canınızı acıtıyor ve üzülebiliyorsunuz. Belki de bu ara birçok insan psikiyatr kapılarında dolaşabilir. Çünkü kendinizle, hepimizin kendimizle yüzleşme zamanı. Ne yaptık, ne yapmamız gerekiyor, nereye gidiyor, yolum neresi? Başlangıçta sonuç arasında geçen zamanlarda biz neleri işledik, nelerde eksik kaldık, neleri yapamadık, hatalarımız neydi ve hatalarımızla başa çıkmayı öğrenebildik mi? Hayat bize yeni bir ders sunmadan biz bu geçmişle olan bağlantılarımıza son noktayı koyabildik mi? Evet, bütün bu sorular çok önemli. Özellikle ikizlere geçiyoruz tabii ki, yükselen ve ay burcu ikizler ve kendi ikizler olan Merküryen insanlar. Merkür nedir? Güzel iletişimdir, konuşma dilidir, beden dilidir, yazma dilidir, iletişim dilidir. İkizler doğduğu andan itibaren Merkürleri eğer derin başka bir burçta, Boğa'da, işte Akrep'te ve Oğlak'ta değilse son derece konuşkan ve enerjileri güzel insanlardır. Merkür Yay burcunda sevgili ikizler, karşıt burcunuzda. İkili ilişkilerinizde, duygusal ilişkilerinizde bol bol konuşacağınız, fikir alışverişi yapacağınız, karşı tarafın düşüncelerini paylaşabileceğiniz. Merkür bir de karşıt evinizde. Karşıt evinizde sizin yönetici gezegeniniz biraz zayıftır. O tarafın daha kuvvetli, oraya, yani sizin gücünüzün karşı tarafa geçmesi demektir.
Tabii ki bu Merkür'ün orada olmasıyla karşı tarafın üstün niteliklerini, onların akılları, onlardan alacağınız feyizler, ikili ilişkilerde karşı tarafın sizin konunuzun üzerindeki fikirleri çok önemli olacak ve alışveriş yapacağınız, fikir alışverişi yapacağınız insanlar önemli. Bu arada bu hafta yeni ay sizin 6. evinizde doğuyor. 6. ev Mars evi. Eğer sağlığınızla ilgili bir problemler varsa bu sağlığınıza daha geniş bir spektrum veya objektifle bakabilirsiniz, sonuçlandırabilirsiniz. Hastalığınızın temelini bulabilirsiniz ve sonuç alabilirsiniz. İş yaptığınız insanlar, gündelik size hizmet eden insanlarla bir takım sürtüşmeler de olabilir. Hani şimdiye kadar sizden saklanan, sizi uyutan, hani tabiri caizse biraz argo diyeyim ama sizi ayakta uyutan insanların gerçek yüzlerini de görebilirsiniz. O yüzden sevgili ikizler, iş yaptığınız potansiyeli çok iyi kollayın. Sizinle iş durumu içinde, yani iş diyalogları, network ağınızın içinde olan insanlara çok dikkat edin sevgili ikizler. Çünkü o insanların uzun süredir sizden sakladığı, kendi işlerinde size karşı eksi yansımaları olup ve bunu size belli etmedikleri alanlarda yeni ay bir ışık tutarak hani karanlık bir koridorun yanması gibi ve koridorun sonundaki derinliği görmek gibi düşünebilirsiniz. Ve kendi içinizde değişim yaşayabilirsiniz. Yani çevrenizi değiştirebilirsiniz. Diyalog içinde olduğunuz insanlarla iplerinizi koparabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Venüs terazide olacağı için yalnız sosyal ilişkileriniz çok güzel gidiyor. Aşkla ilgili konulara 10 üzerinden 10 verebiliriz. Sosyalliğinizi o kadar güzel çevrenize yansıtıyorsunuz ki bu yansımaların artılarını daha ileri haftalarda daha iyi göreceksiniz. Daha sosyalleşip daha sanatsal tarafınız ortaya çıkacak. Ortak dostlarınızı ve arkadaşlarınızı seviyorsunuz ve onlarla beraberlikleriniz güzel yürüyecek. Evet sevgili ikizler, haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.